Ramazan'ın kaçıncı günüydü bugün?
Dokuzuncu.
Evet, dokuzuncu gününden herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Bugün Abdülhamit Alp <laughs> hediyesini seçti. Şu an açma aşamasında. Bakalım. Bugünkü hediyesi dedesindendi. Bakalım ne çıkacak? Bak bakalım neymiş bugünkü hediyen.
Dedemin aldığı.
Aa, dedesinin aldığı zıt kavramlar. Bakayım, göster bakalım bize. Abdülhamit Alp, bakabilir miyim?
Bak, açacağım.
Yok, ee, şeye bakayım. Oyuncağına bakayım. Aa, çok güzel görünüyor Abdülhamit Alp. Onun iç, e, üstünde jelatini var. Heh, onu da aç. Onu seninle oynayalım birazdan, olur mu?
Tamam.
Biraz sonra. Hediyeni bize bir gösterir misin? Mutlu olarak. Bakayım. Ay. <laughs> Şunu alalım şöyle.
Anne.
Annem.
Neden bu böyle duruyor?
Evet, içer, e, içinde dağılmasın diye öyle poşetlemişler bir tane. Onu oynarken çıkartacağız. Şimdi onu kutuya koy bakalım. Biraz sonra oynayalım, tamam mı? Kapat kutunun kapağını. Hadi bakalım görev şey kavanozundan bir tane görev seç. Getir bakalım dua kağıdında ne yazıyormuş bugün? Hangi duayı etmemiz gerekiyormuş? Ay, bu hadis kağıdı. Bakalım sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreteninizdir. Evet, bu hadisi şerifi biliyorduk. Şimdi ellerimizi açalım. Dualarımızda huzurunu diliyoruz. Kabul buyur Allah'ım. Amin.
Anne. Anne bakayım.
Şimdi bir tane de görev kağıdını aç bakalım. Şimdi e, sepetteki şeyler azaldı, hediyeler. Yenileri inşallah yerini alacak, değil mi?
Ne? Anne, bir sonuncusunda başka bir daha açtığında on olacak. Bir daha yarım yanınca hediye seksen kaç olacak?
on bir olacak.
On sekiz.
on sekiz de olacak. otuza kadar olacak, tamam mı?
Ha.
Ya çok olacak. Getir bakalım ne yazıyor.
Oo. Bak anne.
Aa, bir kağıda ellerinizi çizin ve içine dualarınızın resmini yapın. Aa, yapalım mı bunu?
Çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli. Hadi gel yapalım hemen.
Evet arkadaşlar, bugünkü görevimiz Abdülhamit Alp'in ellerini çizmek ve Abdülhamit de ellerinin içine dualarının resmini çizecek. İki elini de şöyle koy bakalım yan yana, tamam mı? Getir şöyle uzat. Heh. Elini kaldırma hiç, tamam mı? Kaldırma, böyle kalsın. Abdülhamit Alp. <laughs> Dur, parmaklarını oynatma. Pastel boyalarla yapmak istedi bugün. Hop. Diğer elini buraya koy. <laughs> Diğer elini koy bakalım şöyle. Heh. Aç parmaklarını. Hop. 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 <laughs> Çok.
Her şöyle koy.
Hoppa. Heh, bunlar da bileklerin şöyle.
Bir de ver onu bir.
Tamam. Şimdi al. Heh.
Ver onu bir.
Buradan al bakalım. Şimdi dualarını buraya resmetmeni istiyoruz. Sen mesela duanda ne etmek istiyorsun bugün?
Allah'ım bana bana benim bir şey söylediğimde o sen.
Evet. Şimdi mesela Allah'tan ne istiyorsun sen?
Muhteşem baha.
Mesela bir kepçen olmasını istiyordun, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Büyük bir kepçe almak istiyordun. Böyle sürebildiğin.
Böyle.
Hatta önünü de böyle kaldırabiliyordun değil mi?
Ama onu almışlar mı?
Yok, almamışlar. Onu inşallah ben sana bayram harçlıklarını alacağım, tamam mı?
Neden almamışlar?
E, çünkü orada hala duruyordu, ben gördüm. Hadi şimdi sen kepçeni çiz bakalım. Ellerinin içine. Ay. <laughs>
Anne bak bebeklik şeyi.
Annem.
Bana bir şey söylediğinde gidiyordu.
Evet. Tamam güzelim. Şimdi başka ne istiyorsun peki?
Karda badam yapalım.
Annem iki yaptı. <laughs> Peki Allah'tan başka ne istersin?
Böyle iki.
Evet, o iki oldu.
Şöyle.
Abdülhamit Alp, hmm, Gazze'deki kardeşlerimize yardım etmek istiyoruz ya.
Bir.
Hadi bir de onlara yardım edelim. Onlara balon dağıtmak istiyordun ya sen.
Hadi bir sürü balon çiz, onlara dağıtalım. Onlar çok mutlu olsunlar, olur mu?
Düşmanlar mı?
Düşmanlar değil, bizim güzel Müslüman kardeşlerimiz mutlu olsun. Onlara biz şey dağıtacaktık değil mi? Balon dağıtacaktık seninle.
Hayır. Üzülsünler.
Ama düşmanlar üzülsün. Bizim kardeşlerimiz üzülmesin. Çünkü düşmanlar zaten onları çok üzüyor anneciğim.
Hı. Çok üzülsünler.
Çok kötülük yapıyorlar.
Aa.
Biz hadi şey yapalım onlara böyle. Bak. Balon çizdim. Sen de çizmek ister misin?
Bak.
Aa, Abdülhamit de çizdi balon. Hepsini dağıtalım değil mi bir tanem? Onlar çok mutlu olsun bizim canım kardeşlerimiz.
Ben
Oo, bir sürü balon. O balon satan teyzedeki bütün balonları alalım, tamam mı Abdülhamit Alp? Gidelim oradaki küçük küçük çocukların hepsine dağıtalım. Onlar mutlu olsunlar.
çocuklar üzüyor mular düşmanları?
Düşmanlar bizim kardeşlerimizi üzüyorlar. Onları bomba atıyorlar, annelerini babalarını öldürüyorlar. O yüzden oradaki çocuklar çok üzgün anneciğim.
Açsınlar mı bebekleri?
İşte onlara biz yardım edeceğiz, tamam mı inşallah? Hadi o Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize.
Kimleri?
Hadi onlara bir de yemek dağıtalım. Çünkü onların karnı çok aç.
Neden?
Onlara yemek vermiyorlar çünkü.
Neden?
Çünkü kötülük yapıyor düşmanlar. Hadi bir tane yemek çizelim. Böyle büyük bir tencere çiz. İçinde kocaman yemekler olsun, tamam mı? Evet, kocaman bir tencere. Annem. Onların hepsi yemek mi? Hepsini yesinler, karınları doysun değil mi? Yeterli mi bu kadar? Bir şeyler daha çizecek misin dualarına?
Bir tane de iki balon olsun bunlar.
Tamam. İki balonu. Bir de bir balonu çizer misin? Çizgisi vardı bir de. Böyle bak. <laughs> Evet.
İki mi oldu? Bir iki değil mi?
Evet. Bir tane de üç yapsana, yuvarla.
Hı.
Yuvarla yapıyorduk ya.
Yuvarla, yuvarla, yuvarla.
Yuvarla. Heh, evet. Ama farklı renkle çiz de belli olsun. Bununla çizer misin üçü? Belli olmadı çünkü onunla.
Şu yuvarla.
Yuvarla. Bir daha yuvarla.
Bir daha yuvarla. Bir daha yuvarla.
<laughs> Öyle pek olmadı ama neyse.
Ne oldu? Ne, ne oldu?
Yuvarlak oldu. Yarım daire oldu.
Anne bak, hapise açıyorlar. Düşmanlar hapise attılar onu.
<laughs> Düşmanların hepsini hapse mi attın?
Polis.
Aferin sana. En güzelini yaptın. Çak. Hoppa.
Ne oldu bakayım eline ne oldu?
<laughs> Bayağı oldu.
Bakayım. Çocuk mü?
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Neden? Ben, hayır, hayır yapma.
Kendinize iyi bakın. Kapatmayayım mı?
Aa.
Tamam, ne çiziyorsun peki şimdi?